Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neydi? Poppy Playtime oynuyoruz ama Chapter iki.
Bir alaca ağaç kakan önceden kırılmış fındık bulamazsa endişelenmez.
Ben niye buradayım lan?
O kendi başına mükemmel bir şekilde idare edebilir.
Çık oğlum buradan. Arkadaşlar bir dakika durun. Arkadaşlar ya oyunda bir e, neydi şey olmuş ya. Oyundan öne başlamışım bir bir şey olmuş işte. Bakayım.
Şimdi şakayla engellenebilir mi?
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways.
Bir alaca ağaç kakan kendine kalacak
She loves watching you play.
Chapter beş gelmiş ya.
When you're having fun, she's having fun.
Ben daha yeni oynuyorum Chapter iki arkadaşlar.
The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
Chapter dört gelmiş.
What's the time?
Pardon, ne Chapter beşi? Ne zaman?
ve korkutucu bir kuşun hiçbir etkisi yoktu.
Oha. Ne oluyor lan bu park? Ne olmuş arkadaşlar bu parka? Aha kaçıyor adam. Ne oluyor lan? Chapter ikide adam Chapter biri gösterdi. Uyan. Poppy Playtime. Poppy Playtime Chapter iki. Başlıyor.
Kış, kuşlar için gerçekten en zor zamandır.
Heh, başlıyor. Kaldığımız yer ben.
Çeşitli cömert yiyecek kaynakları kolaylık duruyor.
Arkadaşlar oyunum çok kasıyor. Yolcum
Burada da tehlikeler var.
arkadaşlar oyunum çok kasıyor. Bu yoldan. Buradan diyor. Lan. Buradan diyor. Devam et.
Ama bir şekilde herkes şartlara uyum sağlıyor.
Oha!
Yeşil ağaç kakanlar kar altındaki karıncaları bile fark edebilir.
Oha! Ne diyecek şimdi?
Ve kışın büyük alaca ağaç kakanların ağaçlardaki kırma yerlerine de ihtiyacı
Hugi Hugi güler.
Bu birinin bir sarılma bana sıkıca sarıl. Veriyorum, söz veriyorum. Sırman. Yakına yakınına gel. Hadi.
Ve yaklaşan
Sana ey olana kadar stadık.
kolay.
Benimki bir yanlışlıklar söylüyor ama neyse. Uh ah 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 diyordu.
Bazı göçmen kuşlar kışların daha ılıman tercih ediyor.
Gel bakayım koçum. Ben şuraya bir gireyim.
Güneye doğru uzun bir yolculuktan umut ediyor.
Hop hop.
İnsanlar onlara yiyecek veriyor ve ağaç kakanlar sıcak, yalıtımlı evler inşa ediyor.
Buradan gidelim.
Kent yaşamı geçerli bir alternatif. Tek tek orman türü için bile.
Uçtum arkadaş. Ben bir şuraya merak Aa.
Ağaç kakanların kesintisiz bir orman alanına ihtiyacı vardır.
Herhalde chapter dört beşte gelen karakter bu olacak.
Bu mümkün olan en yaşlı ağaçlara. Ama onlara değer veren sadece onlar değil ve giderek daha nadir hale geliyorlar.
Alamıyorum. Ha. Oh. Oh, üzgünüm, seni korkutmak istemedim. İstemedim. Sadece elektriği getirmeye çalışıyordum. Burada.
Kıştan sonra ormanda umut sonsuz olur.
E tamam, ben getiririm kardeş. Hop hop. Buradan dönüyoruz.
Da sözün ayrı.
Hop. Ee, öbürüsü nerede? Burada. Hop. Hoppa. Al, geri getirdim elektriği.
Şimdiler.
Beni serbest bıraktığın için çok teşekkür ederim.
Görmezden gelmek
O kadar uzun süre sıkılıp kalmakta borcumu ödemek istiyorum.
Ve bunların
Yakında bir tren istasyonu var.
geliyorlar.
Kod gerekiyor, gerekiyor. Buradan çıkıp gideceğiz.
Biz.
As soon as you get on up here.
Tabii yukarıya çıkarsan süre çıktığı sürece.
Come on.
Hadi.
While I'm still a doll.
Hala bir oyuncağım.
Uh, don't you want to come with me?
Gelmek istemiyor musun?
Making me sad.
Beni üzüyorsun. Abla nasıl geleyim ben oraya? Sorar mısın bana? Tövbe tövbe. Şunu şöyle. Şu ikisini şöyle itersem. Tamam tamam öyle kal. Öyle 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 devam. Ben bir şuraya çıkayım. Hop. Gel buraya bakalım sen. Evet tamam. Gel bakalım. Bir dakika sen şöyle olacaktın. Ha böyle ol. Bir dakika sen, sen bir gel. Evet. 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 Şuradan gelecek. Ha tamam. Buradan böyle. Tamamdır şimdi. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ne?
Ödev yapalım hadi gel. Yapalım mı?
Ya sonra yaparız. Aha! Lan gel. Tamam hadi gidiyoruz. Allah. İki saat uğraşıyorum.
I'm up here.
Buradayım, seni görüyorum hehe.
I should be able to follow you through the vents.
Seni havalandırmadan takip edebilme edebilirim.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig.
Ben nereye gidiyorum oha?
Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
Buradan.
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. In the nineteen sixties, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest.
Arkadaşlar şarjım on beş kaldı, hemen şarja takıp geldim.
But with so much ambition, he ran even after suffering such a tragic loss.
Tamam arkadaşlar taktım geldim şarja.
It all began in the fateful year of nineteen
Buradan tam şöyle yaparsak, şöyle atlarsak, hoppa.
Gel, gel, gel. Lan lan gelemiyorum, gelemiyorum.
I'm going Trust me.
Gelemiyorum. Var. Geliyorum. Nereye gidiyorum ben? Kapkaranlık ekran. Wow. He, az önceki yere geldim. Ben burayı hiç yapamıyorum arkadaşlar. Birisi bana ipucu versin ya. Bak şunu şöyle yapıyorum. Değdiğinde hemen alıyor ya. Bir şey oluyor işte. Ben şöyle yapacağım herhalde. Buradan şöyle gideceğim. Evet buraya. Buna mı basacağım? Ne yapayım? Ne yapayım arkadaşlar ya? Bunu böyle mi yapayım? Böyle mi? Hatta şunu alıp şöyle şöyle basıp şöyle mi yapayım? Nasıl arkadaş? Ya ben hiç bilmiyorum. Bir dakika ya. Şunu şöyle yaptığımda bu niye şey yapıyor? Bunun elektriği yok. Lan bunun elektrik... Ana kablosu var. Şöyle gidiyor şöyle. Burada bitiyor. Ee, yok bitiyor. Şuraya gidiyor. E burada hiçbir şey yok. Bu ne lan? Üf üf sen sen. Arkadaşlar ben burayı hiç bilmiyorum. Birisi bana bir şey söylesin. Yorumlara yazın ya. Ben burayı hiç yapamıyorum. Al işte. Birisi bana lütfen burada yardım. Ay yorumlara yazsın. Burası aşırı zor bana göre. Aa. Bir dakika. Şunu Allah belanı versin. Bu böyle kapattırıyor, elimi sıkışıyor, geri geliyor. Demek ki buna basmayacağız, bunu şey yapacağız. Tamam. Şöyle. Tamam. Böyle burada. Lan iki dakika bir dur ya. Eh tamam. Oğlum bir dursana.
Arkaya iki kişi ve buralara keseler. Rum tabi uyanık. Kezzap. Bayıldı.
Ay be. Bak neden öyle oluyor? Bir şey oluyor. Lan tamam da ben bunları nasıl şey yapayım? Bunların elektriği de yok. Bir şey yok. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Burayı yapamadım. Burayı belki bir gün öğrenirim. Yaparım. O yüzden görüşürüz. Bay bay.